İsrail Lübnan'ı ilk kez bin dokuz yüz yetmiş sekizde işgal etti. Gerekçe Filistin Kurtuluş Örgütü'nün İsrail'e sızmasıydı. İsrail'in en büyük operasyonu bin dokuz yüz seksen ikide Lübnan İç Savaşı sırasında gerçekleşti. İsrail ordusu Filistinli gerillaları gerekçe göstererek sınırı geçti. Beyrut işgal edildi. Sonra iki bin altı Haziran'ında bu kez Hizbullah gerekçe gösterilerek yeni bir işgal başladı. Hizbullah büyük direniş gösterdi. Savaş otuz dört gün sürdü ve ateşkesle sonuçlandı. Şimdi de İsrail Lübnan'ı havadan bombalıyor. Karadan işgale hazırlanıyor. Ama bugüne kadar İsrail'in saldırıları net bir sonuç ortaya çıkarmadı.
İki tane işgal hareketi var biliyorsunuz. bin dokuz yüz yetmiş sekizde e, ilki. E, ve yetmiş sekiz işgalinin önemli neticesi İsrail kuvvetleri e, neredeyse üç gün sürüyor. üç günde e, Litani Nehri'ne olan, olan arazinin hepsini ele geçiriyorlar, e, Sur hariç ve Filistinli grupları bölgeden çıkartacaklar ve bölgeye Hristiyan milislerden oluşan bir Güney Lübnan Ordusu adlı bir e, yapı oluşturacaklar. E, İsrail çekildikten sonra da Güney Lübnan Ordusu bölgeyi kontrol edecek. Yine dönemin e, meşhur Savunma Bakanı e, Ariel Sharon'un e, liderliğinde bu kez daha büyük bir planı uygulamaya koymaya çalışacaklar.
İsrail'in Lübnan'a yaklaşımında ilk ayak Filistinli gruplardır ve bunların başında da Filistin Kurtuluş Örgütü gelir. Bu, burada Filistin Kurtuluş Örgütü'nün tırnak içerisinde İsrail açısından sökülüp atılması için İsrail'in e, aşırılık yanlısı gruplarla, Lübnan'daki aşırılık yanlısı falanjist gruplarla işbirliği geliştirdiğini, hatta bazı kamplarda e, soykırıma varacak kadar şiddet uyguladığını biliyoruz. Bu İsrail'i doğrudan Lübnan iç siyasetinde bir parçası haline geldi. Zaman içerisinde Lübnan içerisindeki aktörler İsrail karşıtı olmak veya olmamak üzerinden bir kırılma yaşamaya başladılar. Fakat İsrail'in temel ilk tepkisi Filistinli grupların Lübnan üzerinden İsrail'e saldırı düzenlemesiydi.
Filistin Kurtuluş Örgütü buradan çıkartıldıktan sonra bu sefer İran destekli, daha önce Şii Emel Örgütü e, tabanlı olan Hizbullah ortaya çıkıyor. E, Hizbullah İsrail'e karşı direnişin bir merkezi haline geliyor ve büyük destek bulmaya başlıyor. E, İsrail'e karşı da e, ciddi bir tehdit haline geliyor. İsrail'in Güney Lübnan'dan çekilmesini e, sağlıyor iki binde. Sonrasında e, İsrail'in kuzeyine karşı operasyonlar düzenliyor. E, iki bin altıda İsrail-Hizbullah arasında çıkan savaş tabii bu ihtilafın aslında bugüne e, yansımasıyla beraber uzun süreli olmasının da e, temelini atıyor.
Hizbullah, Lübnan'da faaliyet gösteren İran tarafından desteklenen Şii, İslamcı bir siyasi parti ve silahlı bir örgüt. bin dokuz yüz doksan ikide Hasan Nasrallah örgütün lideri oldu ve suikaste uğradığı yirmi yedi Eylül'e kadar bu görevde kaldı. İdeolojik kökenleri bin dokuz yüz altmışlar yetmişlerde Lübnan'da yaşanan Şii İslami uyanışa uzansa da Hizbullah bin dokuz yüz seksenli yılların başında ortaya çıktı. Grup, İsrail'in Lübnan'ı işgali sırasında İran'ın askeri ve mali desteğiyle Lübnan'ın güneyinde yaşayan ve geleneksel olarak da yoksul Şii toplumunu savunmak amacını taşıyan bir güç olarak ortaya çıktı. Hedefleri farklı olsa da bir anlamda Filistinli örgütlerin bıraktığı boşluğu doldurdu.